Devlet-i Aliye'nin tüm düşmanları vakti geldiğinde cezalarını çekecektir. Kafir Şarlken'in arzusu Osmanlı'nın yüzünü doğuya çevirmektir. Ki kızıl elmadan uzaklaşalım, doğunun tozunda çölünde Acem'le kavga edelim, cenge tutuşalım. Zinhar şimdi olmaz. Bu oyunu bozarım. Biz Allah'ın sevgili kulları Müslümanlar evvela kılıcımızla kazandığımız topraklara göz diken Şarlken ve Ferdinand'a yaptıklarının bedelini ödeteceğiz. Şarlken Osmanlı'nın kahredici, yok edici gücünü görecek. Osmanlı en kısa sürede sefere çıkacaktır. Hazırlıklar başlasın. Kapılarına dayanacağız. Taçlarından ve tahtlarından feragat etmek zorunda kalacaklar. Teslim olacaklar ve merhametimize sığınacaklar. Biz seferdeyken payitahttan kubbealtı vezirim Mustafa Paşa mesul olacaktır.
Memnuniyetle hünkârım. Şeref duyarım.
İlaveten yazdırmak istediğim bir ferman daha var. Bu mühim sefere seraskersiz çıkılmaz. İbrahim Paşa, şerefli Osmanlı ordusunun seraskerlik rütbesini de size tevdi ettim. Hayırlı olsun.
Hünkârım.
İbrahim Paşa, bundan böyle seraskerim sensin. Diğer bütün vazifelerinde olduğu gibi bu makamda da muvaffak olacağından kuşkum yok.
Sadrazamlık makamına ilaveten seraskerliğin aynı kişide olması münasip mi?
Pargalı bütün yetkilerin sende toplanmasını istedim. Zira bu bizim askeri ve siyasi hareket kabiliyetimizi hayli arttıracaktır. Öyle değil mi?
Aynı kandayım hünkârım. Bu vazifeyi ziyadesiyle hak ettiniz paşam.
Hünkârım, böylesi muazzam bir vazifeyi bahşetmeniz büyük onur. Şeref duydum.
Lakin ne?
Bu yetkiyle beni ölüme daha da yaklaştırdınız hünkârım. Hakkımda çarşıda pazarda bile konuşulanlar malumunuz. Kuyumu kazmak için can atanlara yeni bir bahane olacaktır bu yetki.
Ben sağ olduğum müddetçe senin canını almaya kim cüret edebilir? Ferman yazıldı bile İbrahim Paşa. Bundan dönüş yok. Şimdi derhal git ve sefer hazırlıklarına başla. Çekilebilirsin.
Baş üstüne.
Malkoçoğlu, Celalzade'yi buraya çağır. Yeni bir kararname yazdıracağım.